Evime lan oğlum kap. Aa, evimde. It's beer. Oğlum öldüm öldüm. Öldüm öldüm galiba. Ayı öldük arkadaşlar. <laughs> Zombi ölmedik. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir oyuna karşınızdayım. Hayatta kalma türünde tarzında bir oyun. Bu oyunu arkadaşlar uzun süre önce almıştım. Steam'de kütüphanede öyle duruyordu. Şimdi bayağı güncellemeler gelmiş, bir şeyler olmuş, değişmiş. Oyun bayağı zordu. Bir kere oynama fırsatım oldu. Oyunun geliştiricisi arkadaşlar tek başına yalnız bir adam. Her şeyi tek başına yapmış. Mükemmel de bir şey koymuş ortaya bence. Helal olsun diyelim. Yeni oyun dedik. Diyor ki 3 yıl önce çok ilginç, enteresan bir şey oldu diyor. Bütün dünyanın etrafını böyle bir sis kapladı. Bütün insanlar öldü. İnsanlık öldü gitti. Geri hayatta kalanlar da acı çekti diyor. Her şey değişti diyor. Bütün her şey, bütün dünya değişti. Biz bu miste karşı bağışıklı olan birkaç kişiden biriyiz. Şimdi basit temel şeyleri öğretiyor. Yorgunluğumuz var. Alttaki dayanıklılığımız aynı Forest kafasında arkadaşlar. Forest mantığındaki gibi şeyler var sanırım. Tam bilmiyorum. Dediğim gibi bir kere girmiştim. Ondan sonra girmedik. Yine işte oklar, bir şeyler yapıyorsun. Burada neler var? Taşlarımız var. Burada altın var. İşte demir, sülfür, bakır. Hemen şu yerden şu el testeremizi, şu dalımızı alalım. Envanteri açalım. Şimdi buralardan bir şeyler yapabiliyoruz. Sol tarafta kışa, şimdi kendim nereye koysam bilemedim. Sol taraf iyi gibi duruyor. Kışa birkaç ay var diyor. Saat 8:35, 20 derece. Şimdi buradan bakalım neler yapabiliyoruz. Meşale, bandajlar. O kendimize kalkan yapıyoruz. Burada bu ne? Dog tag. Künyeler ne işe yarıyor? O hayvanlara isim verebiliyoruz ve 30 dakika sürüyor. Aa, chicken feed. Tavuklar falan besliyoruz. Bayağı bir köy hayatı falan kuruyoruz galiba kendimize. Şöyle alalım arkadaşlar şunları. Hadi bakalım nerede doğduk biz? Burası bizim evimiz mi? Base'imiz mi? Şunu alalım. Şimdi bunu aldıktan sonra envanterimizde iki tane daha yer açıldı. Gördüğünüz gibi şunlar. Topladıkça arkadaşlar direkt böyle yerler açılıyor. Envanterinizi büyütüyorsunuz. Bakalım. Oo, neler var? Sularımız var. Yakıt bulduk. Bir de kibrit şey gibi duruyor. Kurşun gibi, mermi gibi duruyor. Hadi bakalım burayı açalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.56 1,5 litre benzin var. Tabi bunu almamız için şey gerekiyor bize. Benzin bidonu bulmamız lazım. Evet, böyle bir yerde uyanıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Temel amacımız, hedefimiz bu. Bu oyunu çok merak ediyorum. Merak ediyordum. Aldım ama işte oynamak bir türlü nasip olmadı. Dedim şimdi fırsat bulmuşken bir oynayalım bakalım. Hem de size göstermiş olayım. Oyunu bilenleriniz de vardır.
Bir bunu merak ediyorum. Oynamak istiyorum yani açıkçası. Seri olmasını istiyorum ama arkadaşlar şimdi bunu sadece size göstermek amaçlı oynuyorum. Hani öyle bir serilik. Aa, karşıdaki araç tamir oluyor galiba. İşaret çıktığına göre o çalışıyor sanırım. Yani tahminimce öyle. Eğer hoşunuza giderse seri olarak devam ederiz oyuna. Bir bunu, bir de Stranded Deep var. Bilirsiniz o oyunda. O oyun da bayağı eski bir hayatta kalma oyunu. Onu merak ediyorum. Bu ne? Aa. Hammer'lar falan, çekiçler, mekiçler, bir şeyler. Burada ne var? Oo, burada bayağı bakar mısınız? Bayağı bir şeyler yapıyoruz burada. Ha, bu taşları, maçları, mineralleri, bir şeyleri toplayınca buradan eritiyorsun. Bu ne? Furnace. Ha, eritiyoruz buradan. Eritebiliyor muyum bunu? Ha, erit diyor. Metalle. Metal. İnanılmaz. Burada tezgahımız var bizim. Burada aracımız var. Peki aracımızda ne? Aracımızı ne, binelim bakalım. Aa, ne eksik? Hemen dışarıdan bakalım. 4 tane tekeri yok. İçini açalım. İşte jeneratörü eksik. Efendim söyleyeyim. Motor yok galiba. Şu bijon muydu neydi? Arabalarla hakkında fazla bilgim <laughs> yok ya. Bilmiyorum. Eksik bir şeyleri var yani. Benzini var mı bakalım? Benzin de yok. Sıfır, sıfır diyor. İyi, burayı bulduk. Güzel oldu. Akşam olduğunda böyle dışarıda tabii eliniz kolunuz böyle koşamıyorsunuz. Sallaya sallaya. Çünkü direkt öldürüyorlar. Direkt ölüyorsunuz. Biraz oyunu bilmek gerekiyor. Hayatta kalmak için zor bir oyun. Ölüm tabii kalıcı oluyor hayatta kalma oyunu olduğu için. Stranded Deep'i de çok merak ediyorum. Forest'ta oynadık. Gerçi kaç kere oynadık, başladık, bitirdik, başladık, bitirdik. Nasip olmadı bitirmemiz. Yani oynadık, devam ettik ama bitiremedik. En son nişanlı bir girişimimiz oldu Forest'ta. Ama belki bir dönüş yapabiliriz ona ya. Belli olmaz, bilmiyorum. Şunu stickleri alalım. Stickle kendimize ne yapabiliyoruz? Stick. Dalla stick yapıyoruz. Öyle mi? Yapalım. En azından şöyle elimiz boş gezmeyelim ya. Şöyle koymuyor mu? Ha, silah olarak kullanamıyoruz bunu. Ha, sadece şey olarak kullanıyor. Normal stick. Bildiğin. Şunları alalım. Bu ne? Ağrı kesici. Topla bakalım. Böyle aç bakalım şurayı da. Burada var mı? Aa, bunlar yoktu. Oo, silah çıktı şeyden. M4 çıktı hem de. Al hemen. <laughs> M4 severiz. Açalım. Şimdi envanter dolu bizim. Sol taraf, sol altta arkadaşlar gördüğünüz gibi açtık işte sağlık, susuzluğumuz, dayanıklılığımız, yorgunluğumuz falan filan var. Şunu yiyelim o zaman bir. Eat de bakalım. Yerken de tabii süre geçtiği için. Bunu da işimize yarayabilir ya. Bu ne? Tişört. Tişört giyeriz ya. Ne atabilirim? Şu yaprakları bir atalım. Drop de.
Şunu bir equip yap bakalım. Giydik. Oh güzel. Göremiyoruz gerçi kıyafetimizi de. Bu nedir? İkom test. Bu ne? Sol. Aa. Tuz da bulduk. Güzel. Tuzumuz, her şeyimiz var. Ama bizim envanteri genişletmemiz gerekiyor. Envanter çok küçük çünkü. Hemen doluyor. Biz biliyorsunuz sabaha kadar loot yaptığımız için arkadaşlar bizim için envanter çok önemli. Haydi bakalım. Nereye doğru gitsek acaba? Şurada şey vardı. Şurada doğduk biz değil mi? Şöyle yola doğru şöyle bir çıkalım bakalım yukarı doğru. Yukarıda da bir şey yok gibi gerçi. Yukarı doğru giden bir yol var. Şurada büyük bir yer var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karşıda. Bu arada silah almıştık. Bir silah çekelim. Dolu mu acaba bu silah? Bilmiyorum, emin değilim. Mermi yoktu ama. Bakalım burada bayağı bir yağmalayabileceğimiz. Allah lan zombi. Aa geliyor. Ateşli ateşli geliyor. Kaç kaç kaç. Manyağa bak, zombiler şey almış orayı. Artık ne ödüm patladı. Artık neyse zombi midir nedir? Nasıl bir yaratıktır? Abi bunlar akşam gece çıkıyordu bunlar. Ne işi var burada bunların? Orada değerli bir şeyler var yalnız ha. Oraya bir giriş yapmamız... Oha çok kalabalık orası. Orası çok kalabalık. Oraya öyle pat küt giriş yapamayız. Oraya giriş yapmamız biraz zor olacak ki. Bunlar açılmıyor, anladım. Burası temiz gibi gözüküyor. Bu arada silah boş. Silah mermimiz yok. Sadece elimizde görüntü korkutmak amacıyla elimizde dursun. Buradan çıkabiliyor muyum? Aa çıkabiliyorum. Nereye geldim? Oo burada yağmalanacak şeyler vardır. Yiyecek, bir dakika. Karnımız da acıkmış ha biraz. Biz şunu yiyelim, onu alalım çünkü yiyecekler önemli. Oh oh oh, staminamız nasıl toplandı bak. Oh nam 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 gum gum gum. Yedik mi? Güzel. Aldım bunu da. Bu nedir? Bu ne? Ah pompalı mermisi ama pompalım yok. Oo bayağı yiyecek var burada. Bir dakika ben şu dalları malları atayım o zaman. Şu dalları at bakalım. Şunu da at. Şu envanteri düzenleyelim. Pompalı mermisi lazım çünkü. Pompalı bulabiliriz. Atmosferi bayağı güzel ya. Aa bunu aldım tamam süper. Pompalı mermisi mi o? Evet. Onu da alalım. Harika. Kaç tane oldu? 3 tane olmuş. Güzel. Diğer yerde zombiler kapatmıştı yolumuzu ama ah. Evet evet evet. Bu lazım işte bize. İşte bu ne güzel bug'da kaldım sandım, bir an tırstım. Güzel bir tırmanma animasyonu falan gelmiş. Böyle tırmanmıyordu. Şu karşıya da bakalım be. Burası iyiymiş ya. Bu nedir? Empty bottle. Allah Allah, boş şişe ne işimize yarayacaksa. Hemen çıkalım bakalım şuradan da.
Nelerimiz var bu? Open. Ağrı kesici üst üste koy. Aa, koyabiliyorsun. Aa, eldiven de bulduk. Güzel. Ha, bunu şey de yapabiliyorsun. Bunu taşıyabiliyorsun herhalde böyle direkt evine falan götürmek için bu. Bunlar patlıyor mu acaba? Böyle gidelim bakalım. Bu nedir? Aa, çikolata. Chocolate bar. Abi ne kadar çok yiyecek şeyleri var burada. Orada bir çikolata var. Ama yerimiz yok ya. Maalesef şimdi alamayacağım onları. Şöyle bir inelim şuradan. Tamam. Şu an silahımız var ama mermi yok tabii ki. Mermi sıkıntımız var. Aha, daha büyük bir yer buldum bu arada. Shelter command. Aha, base settings diyor. No room selection. Survivals. Ha, buraya yerleşebiliyoruz herhalde direkt. Ama burada bizi yok ederler be abim be. Burada duman ederler bizi. Her tarafı açık oranın. Daha kendime güvenilir bir yer bulmam gerekiyor. Burada da bir ev var. Bir sürü... Aa, burası biraz daha güvenli bak. Daha güvenli duruyor burası. Bir tık daha güvenli. Açalım bakalım. Yine kolalarımız, bir şeylerimiz. O zaman içelim ya. Boşa gitmesin. Güzel. Bak burası bir tık daha. Aa, bari. Ha, burayı geceliğin demek ki şey yapacağız. Aa, balta buldum. Vallahi alırım. Dur bakalım, bu silah boş ama bu bir tık daha güven verdi bana. Peki burayı nasıl kapatacağız mesela? Burada bir takım şeyler yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ateş, işte kamp ateşimiz var mesela. Burada etleri kurutmamız için crockpot, bak bu lazım olabilir. Yemek yaparız burada. Temiz su için jeneratör, çöp kutusu bile var. Her şey workbench. Acaba bunu yapmam gerekiyor. Hunting cabin. Oo, bakar mısınız? Ev falan. Ama bu bulduğumuz yer zaten bayağı iyi. Acaba birisine falan mı ait ya burası? Hunting cabin, post. Aa, yatak. Tek kişi, modern yatak, klasik yatak. Bakın burada. Oo. Bayağı şeyler var. Bayağı geliştirmişler. Bunlar yoktu. Şöyle acaba şunu workbench'i. Aa, buraya yapabiliyorum değil mi? Tamam. Workbench şurayı bir yapalım bakalım. Nasıl olacak? Şuraya yapsam nasıl olur? Şöyle place item desem. Burası için tabii. Aa, bunları koyabiliyorum buraya. Start build. Anla ne istiyor? 16 tane tahta, metal hurdalar, bileşenler, bir şeyler. Tamam, buna bakarız. Buna bakacağız. Şimdi şöyle bir çıkalım. Peki benim evim burası olduğunu ben nasıl anlayacağım? İşaret falan koyma yok mu acaba?
Make this your active base. Diyelim bakalım. Aha, small house is at set, tamam. İşaretledim. Burası benim evim arkadaşlar artık. Görebiliyor muyum burayı bilmiyorum. Umarım görebilirim. İnşallah görebiliriz. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Peki böyle direkt elde... Aha. Direkt dalları alabiliyoruz böyle herhalde. Yaprak falan dökülüyor. Abi gördüğümüz bütün her şeyi almamız gerekiyor bizim ya. Stick, wood, wood için ne istiyor? Ha, bu log istiyor. Peki şöyle mi yapacağız o zaman? Bunu acaba nasıl kullanacağız ki? Log lazım bize ya. Direkt kütük gerekiyor bize. Direkt böyle vura vura acaba kırabiliyor muyuz bunu? Ya da dökülen şeylerin arasında daha şey de olabiliyor. Hard mesela bak farklı bir şey döküldü şu an. Hard stick diye bir şey döküldü. Bunu giyelim. Bu silah olarak kullanabiliyor muyuz bunu? Yok, kullanamıyoruz. Biraz daha vurayım bakayım. Aha, ne düştü? Ha evet. Herhalde en son yere mi yığılacak bilmiyorum. Aha düşüyor, yıkılıyor arkadaşlar galiba. Aha yıkıldı. Hop kafamıza devir. Aa, aynı Forest'taki gibi oluyor ha. Evet. Şimdi. Bunu nasıl yapacağız? Şu boş şişeyi atalım o zaman. Bir de alalım bakayım. Wood. Evet. Craft. Kaç dakika, ne kadar da yapıyor? 45 dakikada yapıyor yalnız. Ha. Bunu da alamıyorum tabii. Bunu alıp evimize bir bırakalım ya. Bakar mısınız? Hazır. Aa, üst kat. Oğlum açıkmış burası ama tamam, bir şey fark etmez. İçeri giriş yok buradan zaten. Hemen şöyle gidelim. Birisi sandım ona. 16 tane wood. Hemen deneyelim bakalım şöyle. Fire. Yok yok, bu değil. Bu yakmak için. Normal wood. Craft yourself. Hadi bakalım. Saat 11.30 oldu. Öyle. Sıcaklık da artıyor. Eş zamanlı olarak süreyle. Bakalım. Aha. 12 tane daha lazım. Anladım tamam mantığı. Şöyle şu, kapatalım şurayı. Önce herhalde orayı yapmamız gerekiyor. Orası bizim için önemli sanırım. Burayı da kırmışız. Tamam. Şimdi şöyle şuraya doğru gidelim. Bakalım orada bir silah milah bir şey bulamadık ki. Haydutlar da var oyunda. Daha göremedik. Aa, burası neresi? Aa, yola çıktık. Bir dakika, karşıda birisi yürüyor sanki. Aa, benzinlik. Şu tarafa doğru gidelim. Yola yakınız ha. Evi kaybetmeyelim de. Ev önemli çünkü. Burası evimiz. Güzel güzel yerde yalnız evimiz ha.
Böyle gayet 10 numara. Yola yakın. Böyle zombi sürüsü falan gelirse geçerse izleriz böyle. Mesela şu kalabalık yoldan geçerler ya, o zaman bakarız evimizden böyle. Geceleyin çayımızı yudumlarken. <laughs> O aşağıda bir sürü ev var yalnız. Hemen bir hızlı bir şekilde göz aç. Aa, burada da araç var. Bir dakika. Buradaki aracı tamir edelim o zaman. Bunlar da abi hepsi lazım bunların bana ya. Nasıl yapacağız? Hunger. Şunu yiyelim abi. Açlığımız bir gitsin. Susamışız biraz. Suyumuz da var zaten. Hiç sıkıntı yok. Hiç bu nedir? Bu ha. Neydi bu ya? Şey içki. Alkol o. Şunu şöyle yapalım. Şunu atalım. Şu lazım olabilir. Bunu da tamir etmemiz lazım. Burada da benzin yok. Aa, parça kıyafet, paçavra falan var. Şöyle şunları atalım. Drop. Şurada drop. Şu paçavrayı alalım bakalım. Bunlarla farklı şeyler yapabiliriz. Burada ne var? Metal hurdalar. Metal hurdalar lazım. Çok lazım hem de. Bayağı wood da var. Sabaha kadar loot var burada. Şöyle. Bu nedir? Aa, dikiş şeyi kiti. Neye elimizden bırakalım ki acaba? Abi benim bu envanteri genişletmem gerekiyor ya. Benim çanta bulmam lazım. As mermi. Ne mermisi? 9 milim tabanca mermisi. Şu regleri alalım. Burada ne vardı? Bunları alalım. Bunları alamıyorum. Yerim kalmadı çünkü. O zaman şöyle yapalım. Şunu da yiyelim. Tuz kalsın orada. Tuz bilmiyorum. Şimdilik bir işimize yaramıyor. Yiyecek var zaten. İçimiz dışımız yemek. Şöyle gidelim bakalım. Bu nedir? Kalas alalım. Aşağı doğru. Abi yakınımızdaki aracı tamir etmek gayet mantıklı gibi geldi şu an bana. Hem evimize yakın. O zaman biz bayağı haritası büyük buranın. Sanırım. Buralarda ne var? Açalım bakalım. Böyle böyle koşu haldır huldur giriyoruz ya. Bir an tırsmıyorum değil ha, karşımıza bir şey çıkacak diye. Burayı lootlamış. Burayı benden önce birisi girmiş arkadaşlar. Söyleyeyim size. Burada herhangi bir... Bakalım ne kadar gerçekçi oyun. <laughs> O kadar da gerçekçi değil galiba. Bu nedir? O 7.62 mermi. Mermi 7.62 ama silahları bulamıyoruz ki abi. Silah bulsak mermi bulamıyoruz. Mermi bulsak silah bulamıyoruz.
Bir sürü, bakar mısınız? Pil mil bir sürü şey var burada ya. Aha ayı var karşıda. Aha ayı çıktı. Hayvanlar falan da var demek ki. Ama o bize saldırmaz. Saldırmaz değil mi? Tamam, saldırmasın bize. Hayvan yoluna gidiyor abi, gitsin. Şuralara bakalım. Buralarda sanki böyle daha değerli, kayda değer şeyler var gibi hissediyorum. Hemen şurada hızlı bir şekilde göz atalım. Aha bant çıktı. İşimize yarayacak her şey burada var ya. Şu an etraf keşfediyoruz. Onu da aldık mı? Aa, üst üste koyuyor bunları. Güzel. Güzel güzel. Bizi en azından şeyden kurtarır bu. Ağaç falan kırmak uzun sürüyor. Çünkü arkadaşlar. Bakalım. Aa, bayağı susamışız biz yalnız ha. Şunu bir içelim. Drink little. Az bir şey iç diyor. Drink little diyelim bakalım. Oo. Bayağı ona gerek kalmadı şu an. Bunları alırız. Tamam, evimizin zaten yakınında bunları. Hani şu an alamıyoruz ama bir şey fark etmiyor. Hemen 5 dakika böyle evden çıkıp markete koşarmış gibi gelirim. Buraları yağmalarım. Bu sorun değil. Sadece şu envanteri büyütemedik ya. Şey bulamadık. Şunlar lazım bana. Aa, burası work. Ben bunu yapmaya çalışıyordum. Burada varmış zaten. O zaman bunu yapmaya gerek yok bence. Bakalım ne yapabiliyoruz bu workbench'te. Working ne yapacağız? Level 1. Click upgrade et diyor. Ha, farklı şeyler de yapabiliyoruz. Şimdi buradan daha farklı. Mesela şişe yapabiliyoruz. Su şişesi yapabiliyoruz. Tornavida. Aman aman levyeler. Bak lockpick, hayvan tuzağı. Aa, araba çekmek için falan cihaz. O silahlar da yapabiliyoruz. Oklar. Ok yapabiliyoruz buradan. Ok kılıfı var. Ateşli ateşli oklar var. Tişörtler. Upgrade wooden. Upgrade shield. Aa, daha iyi bir kalkan yapabiliyoruz kendimize. Ama biz kendimize öncelikle bir dakika ben kalkan. Aa! Eyvahlar olsun. Sis çöktü arkadaşlar. Sis çöktü, sis çöktü. Gitmemiz gerekiyor. Evet, çabuk Yavuz. Eve koş, eve koş. Bu oğlum ödüm patladı. Ayı sen git buradan. Ayı git, kovalıyor, beni kovalıyor. Aa! Oğlum lan bırak, işimizde gücümüzdeyiz. Pis ayı. Zombilerden kaçmaya çalışıyorum ben. Bir de ayı çıktı peşimize. Gir. Aa, evime ayı girdi. Arkadaşlar evime lan oğlum aa, evimde It's beer. Oğlum öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm galiba. Ayı öldük arkadaşlar. <laughs> Zombi ölmedik. Zombi ölmedik ama ayı öldük ya. Abi.
Aa, hayat direkt şey yapabiliyoruz. Ha, bunları kaybettin diyor ama hayatta kalabiliyorsun. Ha, anladım. Ayı hala... <laughs> Arkadaşlar evime ayı girdi. Kanka çıkar mısın kardeşim oradan? Kardeşim çıkar mısın? Açtım, hadi çık oradan sen be. Vallahi o da bug'a girdi, şansımızı görüyor musunuz? Kanıyoruz bu arada. Bu arada kanıyoruz. Evimden peki ben böyle öldüremez miyim? Oğlum. Oğlum. Uza lan. Serseri. Öl buradan. Tamam, iyileşiyoruz şu an. Healing diyor. Tamam, kapıyı kapattık mı abi? Şu şeyleri koyalım. Bunları build yapalım. Butcher. Ne yap? Aa, bıçağımız yok. Bunu direkt bakar mısınız? Kafadan 1,5 kilo. Gövdeden bunlar çıkıyor. Bağırsakları. İyiymiş. Neyse evimizde bir tane de en azından ayı oldu evimizde en azından. Ha, kaybettiğimiz ya. Aldık bunları da geri o zaman. Demek ki şey yok, kalıcı değil. Envanterimizden bir şeyler kaybediyoruz. Abi bizim buraya var ya bir yatak yapmamız lazım hemen. Ben söyleyeyim size. Yatağı da nasıl, nereden yapacaktık? Şuradan. Şunu yapmamız lazım bizim. Çünkü niye diye soracak olursanız. Şöyle yatağı buraya koyup buradan. Aha. Sesi duydunuz mu? Oğlum gidin lan buradan. Şunları yapalım bir. Ne lazım? Wood lazım. 8 tane, 6 tane de bileşen. Şu bileşenler acaba yapamıyor muyuz ya buradan? Bandaj. Aa bak, bandaj yapabiliyormuşuz. 2 paçavra, bir tane de boze bandajla spear. Neyse, spear'dan daha güçlü bir silahımız var bizim galiba ya. Bu spear'dan daha güçlü olması lazım. Kardeşim gelme lütfen. Gelme, yok mu evde? Tamam, yokuz yokuz. Yokuz. Şu an dışarı çıkamayız arkadaşlar. Çünkü çok kuvvetli bunlar. Yani yatak yapacağız, uyuyacağız falan. Bunu dışarı çıktığımızda çok güçlüler hemen yok ediyorlar bizi. Bu tarzda bir oyun. Böyle geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Ben de hani öyle böyle şöyle bir göz attık, bir ilk bakış yaptık. Hani hayatta kalma tarzı oyunları seven arkadaşlar için özellikle eğlenceli bir oyun gibi duruyor. Tabii biraz öğrenmek gerekiyor. Ama güzel gibi duruyor ya. Ben hoşuma gitti yani, beğendim.
Bayağı craftları falan yapınca daha eğlenceli olabilir. Kışmış da var. Bilmiyorum. Mevsimleri falan da getirmişler. Sizce nasıl? Yorumlara yazarsanız fikirlerinizi, oyunla ilgili düşüncelerinizi hani gördüğünüz kadarıyla. Çok sevinirim. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Dediğim gibi hani böyle bir ilk bakış gibi, seri gibi değil ama böyle bir ilk bakış gibi böyle oyunlara bu şekilde videolar da gelecek kanala. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.